Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir İngilizce videosuyla karşınızdayım. Bu videoda İngilizce hayvanlar hakkında söylenen en güzel sözleri öğreniyoruz. Best Quotes About Animals in English. Daha önce farklı konularda güzel sözler, atasözleri, alıntılar çalışmaları yapmıştık. Bunların hepsini inceleyerek, çözümleyerek ve Türkçe'ye tercüme ederek çalışıyoruz. Dil öğrenirken ne kadar çok kelime, terim, deyim, atasözü öğrenirsek o kadar iyi. Kanalımızda pek çok video var. Fransızca ve İngilizce video. Dil bilgisi konularını çalıştık. Metin çözümlemesi, metin tercümesi çalışmaları yaptık. Güzel sözleri de çalışıyoruz. Hoşunuza gidenleri, kolay ezberleyebileceklerinizi Türkçeleriyle birlikte defterinize yazıp ezberlemeye çalışın. Sınavlarınızda uygun başlıklarda kullanabilirsiniz. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı, fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle, öğrencilerle paylaşmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir ve gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha önce hocam sizi sosyal medyada görmek istiyoruz, takip etmek istiyoruz diye yorumlar gelmişti. Sonrasında açtığım bir Instagram hesabım var. Kanal bilgilerinde Instagram hesabımın bilgileri de yazıyor. İsteyenler oradan takip edebilir, mesaj yazarak bana ulaşabilir. Son olarak YouTube'un süper teşekkür özelliğini kullanarak kanala bağış gönderen, fikirlerini o şekilde paylaşan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Bakalım hayvanlarla ilgili nasıl güzel sözler, atasözleri var. Şuraya bir yıldız atalım. Quotes diye daha önce farklı konularda söylenen İngilizce güzel sözleri çalıştığımız minik bir serimiz de var. Serinin kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Best Quotes About Animals in English. İngilizce hayvanlar hakkında söylenen en güzel sözler. When I look into the eyes of an animal, I do not see an animal. I see a living being. I see a friend. I feel a soul. Bakalım Türkçesi nasıl? Bu arada hepsini Türkçe'ye ben tercüme ettim. Ben olsam şöyle söylerdim, şöyle tercüme etsek daha doğru değil mi, daha güzel olmaz mı gibi yorumlarınız, kendi çevirileriniz varsa onları da yazıp bana iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz.
Bir hayvanın gözlerine baktığımda bir hayvan görmüyorum. Bir canlı görüyorum. Bir dost görüyorum. Bir ruh hissediyorum. Şimdi bakın şöyle çözümleyerek gidelim. When bir soru yapısı. Ne zaman karşılığını veriyor Türkçe'ye. Ama bağlaç gibi kullandığımızda da diğinde, dığında karşılıklarını veriyor. Dığı zaman gibi düşünün. I şahıs zamiri, look into, e doğru bakmak diye düşünelim. Eyes gözler, çoğul kullanılmış, şöyle yazalım. Of'la tamlama yaptık. An animal, bir hayvanın. Niye an dedik? Çünkü şurada sesli harf var. O yüzden an animal daha doğru. Sonrasında şahıs zamiri tekrar ediyor. I do not see, şurayı alırsak do not yani don't. I don't see, see görmek demek. Bu arada İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiili de çalıştık. An animal tekrar ediyor. I see a living being. Yaşayan bir varlık gibi düşünelim. Sonrasında friend var. Bu arada arkadaşlık, dostluk konusunda güzel sözler de çalıştık. I feel, feel hissetmek demek. Şuraya yazalım. Hissetmek. I feel a soul. Bir ruh hissediyorum. Soul, ruh demek. Hadi tekrar bir okuyalım. When I look into the eyes of an animal, I do not see an animal. I see a living being. I see a friend. I feel a soul. Bir hayvanın gözlerine baktığımda ben bir hayvan görmüyorum, bir canlı görüyorum. Bir dost görüyorum ya da bir arkadaş görüyorum, bir ruh hissediyorum. Hadi şuraya yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil. Önce İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin listesini hazırlamıştım. Tam burada şunu da söylemem lazım. O videoyu e, inceleyip çalışabilirsiniz. Kartını buraya ekliyorum. Şöyle yorumlar gelmişti. Hocam yüz fiil, iki yüz fiil listesi biz okulda çıkardık. Ama sizin hazırladığınızda farklı fiiller de var diye. Bu çok normal. Şöyle düşünün. Dil yaşayan bir varlık, canlı bir varlık gibi ve zamanla değişiyor da. on sene önce hazırlanan yüz fiil listesiyle şu anda hazırlanan ya da bundan on sene sonra hazırlanacak yüz fiil listesi farklı olacaktır. Mantıken çoğunluğunun aynı olması lazım. Öyle düşünün. Videonun kartı burada. Daha sonra serinin kartını da ekleyeceğim. Şimdi devam edelim. Hayvanlar hakkında söylenen en güzel sözleri çalışıyoruz. Animals are footprints of God. Hayvanlar Allah'ın ayak izleridir. Bakın İngilizce'de de büyük harfle yazılıyor. Footprints ayak izi demek. Şöyle yazalım. Ayak izi. Animals hayvanlar. Şurada olmak fiili var. To be fiili. Tekrar bir okuyalım. Güzel ve basit bir söz bakın. Animals are footprints of God. Hayvanlar Allah'ın ayak izleridir.
Şimdi şuraya bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesi. Şöyle yorumlar gelmişti. Hocam cümle içinde kullanmadığımız zaman anlamıyoruz diye. Sonra ben bu seriyi hazırladım. Fiilleri tek tek çok detaylı ele aldık. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, atasözleri hepsini öğrendik. Fiilin çalışma mantığına baktık tek tek fiillerin. Sonrasında farklı zorluk seviyelerinde örnek cümlelerle toparladık. İngilizce öğrenmek isteyen herkesin çok işine yarayacak bir seri. Mutlaka izleyip çalışın. Best quotes, quotes about animals in English. About hakkında demek. İngilizce hayvanlar hakkında söylenen en güzel sözler. You can judge a person's heart by how she treats animal. She ya da bunu he diye kullanabilirdik. Şöyle yorumlar da geliyor. Hocam bu söz niye böyle? Gramatikal olarak doğru mu? Niye böyle kullanılmış gibi. Atasözleri ve güzel sözleri olduğu gibi alıp inceleyip tercüme ediyoruz. Şu anda baktığımızda gramatikal olarak çok doğru olmayabilir. Biz söylesek şöyle tercüme ederdik, şöyle yazardık diyebiliriz. Ama bu sözlerin kim bilir ne zaman, belki yüzyıllar önce söylenmiş sözler olduğunu unutmayalım. Bir kişinin kalbini hayvanlara nasıl davrandığına göre değerlendirebilirsiniz. Bakın ne kadar güzel bir söz. Şurada can ability'si var. Judge, yargılamak demek aslına bakarsanız. Yargılamak. Değerlendirmek de diyebiliriz. Bir kişinin kalbi, heart, kalp. By şu şekilde how, nasıl, he, she, o, treats, davranıyor hayvanlara. You can judge a person's heart by how she treats animals. Bir kişinin kalbini hayvanlara nasıl davrandığına göre değerlendirebilirsiniz. Muhtemelen şöyle olmuştur bakın. Person Fransızcadan hatta Latinceden gelen bir kelime, kişi demek. Fransızca'da kelimeler eril, dişil diye değişiyorlar. Person, la personne dişil bir sözcük. Dolayısıyla bu şekilde yani dişil gönderme yaparak devam etmesi buraya bağlı olabilir. Hadi devam edelim. The love for all living creatures is the most noble attribute of man. Bütün canlılara duyulan sevgi insanın en asil vasfıdır. Sevgi, aşk karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. For için demek bir edat. All, tüm, bütün, hepsi demek. Yaşayan canlılar. Bakın şöyle bölelim, cümlenin öznesi geldi. Is. The most, en karşılığını verdi. En.
Noble, seçkin gibi bir karşılığı veriyor Türkçe'ye. Seçkin. Bu davranış demek. Of man, buradaki erkek adam değil de insan diye genel bir kullanım. The love for all living creatures is the most noble attribute of man. Bütün canlılara duyulan sevgi insanın en asil vasfıdır. Hemen bir yıldız daha atalım. Şöyle ki daha önce İngilizce'de hayvan isimlerini tek tek çalışmıştık. Yani bir kelime çalışması yapmıştık. O videonun kartını da ekleyelim. Animal names. Hayvanların isimleri in English. İngilizce'de hayvan isimleri nasıl söylenir? Türkçe karşılıkları neler? Nasıl telaffuz ederiz diye yaptığımız güzel bir çalışma. Videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Devam edelim şimdi. If having a soul means, means anlamına gelmek diye düşünelim. Being able to, can, ability yani ebilmek karşılığını Türkçe'ye veriyor. To feel love and loyalty and gratitude, then animals are better off than a lot of humans. Eğer bir ruha sahip olmak, sevgiyi, sadakati ve minnettarlığı hissedebilmek, ebilmek anlamına geliyorsa, hayvanlar birçok insandan daha iyi durumdadır. Daha iyi bir yerdedir. If clauses var biliyorsunuz. Eğer diye başlayan cümleler. Eğer. Having a soul, bir ruha sahip olmak. Biraz önce soul geçmişti zaten. Şurada da to have var. Sahip olmak fiili İngilizce'deki temel iki fiilden birisi. Means anlamına gelmek demek. Anlamına gelmek. Being able to, ability yani can buradaki. Feel hissetmek demek. Love sevgi ve bağlacı bakın. Fransızca'da, İngilizce'de, Türkçe'de en çok kullanılan bağlaç burada. Loyalty, sadakat ve neyi? Minnettarlığı. Then animals yani bu durumda animals hayvanlar are better. Better bir üst seviyesi best. Better daha iyi demek. Daha iyi. Neden daha iyi? Than a lot of bir sürü, çoğu insandan. Tekrar bir okuyalım. If having a soul means being able to feel love and loyalty and gratitude, then animals are better off than a lot of humans. Eğer bir ruha sahip olmak, sevgiyi, sadakati ve minnettarlığı hissedebilmek anlamına geliyorsa, demekse hayvanlar çoğu insandan daha iyi bir durumdadır.
Şuraya bir yıldız daha atalım. Şimdi kanalımızda Fransızca videolar da var diye söylemiştim. Zaten takip edenler biliyor. Hem Fransızca hem İngilizce öğreniyorum. Karşılıklı çalışmalar yapsak olmaz mı gibi yorumlar gelmişti. Sonra güzel bir seri hazırlamıştım ben. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılıklı, karşılıklı metin çözümlemesi, cümle metin çözümlemesi çalışmaları diye bir serimiz var. Çözümlemesi diyelim. yüz videoluk bir seri. Videonun kartı burada. Fransızca öğrenenlere çok faydalı. İngilizce öğrenenlere faydalı. Türkçe öğrenmeye çalışan yabancılar var yorum yazan, onlara faydalı. Mutlaka izleyip çalışın. Kartını zaten ekledim. It's not enough, enough to love animals. We must protect them. It's our duty and responsibility as custodians of this planet. Bakın Y D S'de çıkmıştı bu. Çok kullanılan bir terim değil. Kapıcı anlamına gelir kapıcı. Bekçi anlamına gelir bekçi. Koruyucu, muhafız anlamına da gelir koruyucu. Zaten hayvan hakları da Y D S'deki temel konulardan bir tanesi. Y D S'de dolaşan ve kullanılan birkaç tane konu var. Hayvan hakları onlardan birisi. Hayvanları sevmek yeterli değildir. Onları korumalıyız. Bu gezegenin koruyucuları olarak bu bizim görevimiz ve sorumluluğumuzdur. Güzel bir söz. It's not enough. Enough yeterli demek. It's not enough yeterli değil. Nedir yeterli olan? To love animals. Hayvanları sevmek yeterli değildir. Şuradan böldük. We must. Must neyi verdi Türkçe'ye? Meli malıyı verdi. Meli malı. We must protect korumak demek. Them dediği ne? Animals. Hayvanları, yani onları korumalıyız. It's our duty. Bu bizim görevimiz. Görev. Ve bağlacı responsibility sorumluluk, as custodians olarak demek şurası bakın. Olarak. Of this işaret sıfatı, planet dediği gezegen demek. Dünya anlamında kullanırız. It's not enough to love animals. Hayvanları sevmek yeterli değildir. We must protect them. Biz onları korumalıyız. It's our duty. Bu bizim görevimiz ve responsibility sorumluluğumuzdur. As olarak custodians of this planet, bu gezegenin koruyucuları olarak. Toparlarsak şöyle oluyor. Hayvanları sevmek yeterli değildir. Onları korumalıyız. Bu gezegenin koruyucuları olarak bu bizim görevimiz ve sorumluluğumuzdur.
Bakın, basit ve güzel bir söz. Ezberlemesi de kolay. It takes, it takes nothing away from a human to be kind to an animal. Bir insanın bir hayvana karşı nazik olması ondan hiçbir şeyi alıp götürmez. Ondan bir şeyi eksiltmez diyor. Şurada take fiili var. Almak demek. Almak. Nothing, hiçbir şey. Hiçbir şey almaz. Away from a human. Bir insandan hiçbir şeyi alıp götürmez. Human, insan, insanoğlu. To be, olmak, kind, nazik demek. Nazik. To a, karşı, an animal, bir hayvana karşı. It takes nothing away from a human to be kind to an animal. Bir insanın bir hayvana karşı nazik olması ondan hiçbir şeyi alıp götürmez. Ondan hiçbir şeyi eksiltmez. Yani nazik olursanız kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tam tersine kazanırsınız. Together we can make a difference by joining forces and working collaboratively. Collaboration diye düşünelim. We can create a world where animals are no longer subjected to cruelty. Birlikte bir fark yaratabiliriz biz. Güçlerimizi birleştirerek ve işbirliği içinde çalışarak hayvanların artık zulme maruz kalmadığı bir dünyayı yaratabiliriz. Together, birlikte. Burada can ability modulu var. We can make, yapabiliriz. A difference. Difference fark demek. Bir fark yapabiliriz, bir fark yaratabiliriz, bir fark oluşturabiliriz. Nasıl? Şunu yaparak, joining forces, güçlerimizi, güçleri birleştirerek ve by working, çalışarak, bağlantılı bir şekilde, yani işbirliği yaparak. We can create, yaratabiliriz. A world, biz bir dünya yaratabiliriz ki orada, where bir soru ifadesi, nere, neresi, nerede, nereye karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Bakın, bağlaç olarak kullandık ki orada gibi bir karşılığı veriyor. Ki orada animals, hayvanlar, are no longer, artık değiller, olmazlar, subjected to cruelty. Hayvanlar orada artık zulmün hedefi olmazlar. Kötü davranışlara maruz kalmazlar gibi düşünelim. Together we can make a difference by joining forces and working collaboratively. We can create a world where animals are no longer subjected to cruelty. Birlikte bir fark yaratabiliriz. Güçlerimizi birleştirerek ve işbirliği içinde çalışarak hayvanların artık zulme maruz kalmadığı bir dünya yaratabiliriz.
Bakın ne kadar güzel bir söz. A dog is the only thing on earth, earth, dünya, that loves you more than he loves himself. Bir köpek yeryüzünde sizi kendisinden daha çok seven tek şeydir. Yeryüzünde, dünyada. Dog köpek demek. Olmak fiili var. The only, tek, sadece karşılıklarını veriyor. Thing şey demek. Tek şeydir. On earth, earth dünya, gezegen karşılıklarını veriyor. Dünya, gezegen, yeryüzü. That loves you, o sizi sever. More than daha fazla. O dediği kim burada? Köpekten bahsediyor. A dog. Loves himself. Himself kendisini dediği de yine köpek pek tabii. A dog is the only thing on earth that loves you more than he loves himself. Bir köpek yeryüzünde sizi kendisinden daha çok seven tek şeydir. Kimlerin köpeği var? Yorumlara yazsın bakalım. True compassion is showing kindness towards animals without expecting anything in return. In return. Gerçek merhamet. Hiçbir karşılık beklemeden, karşılığında hiçbir şey beklemeden hayvanlara şefkat göstermektir. True, gerçek karşılığını verdi. Gerçek de olur, doğru da olur, doğru. Compassion, merhamet demek. Merhamet. Şefkat, merhamet olabilir. Şudur, dirdir karşılığı olmak fiili, to be. Am, is, are. Hangi zamanda çekiliyor? Present simple, geniş zaman. Şuraya yazalım. Present simple. Daha önce çalıştığımız bir konu. Kart kaldıysa buraya ekleyeceğim. Belirli bir sayıda kart eklenebiliyor. Kart kalmadıysa videonun sonuna eklerim. Zaten güzel sözler, atasözleri genellikle geniş zamanda söylenmiştir. Ya sen ya siz şahıs zamirine yönelik söylenmiştir ya da genele yönelik. Öyle düşünelim. To show fiili göstermek demek. Kindness ne demek? Şefkat demek. Şefkat. E karşı, hayvanlara karşı. Without siz sız karşılığını verdi. Siz, sız. Without expecting, beklemeksizin. Anything, hiçbir şey beklemeksizin. In return, karşılığında demek. Şöyle yazalım. Karşılığında. Hadi tekrar bir okuyalım. True compassion is showing kindness towards animals without expecting anything in return. Gerçek merhamet, hiçbir karşılık beklemeden hayvanlara şefkat göstermektir.
Bakın, güzel ve ezberlemesi kolay bir söz. We must protect animals. Protect animals daha önce geçti zaten. And love them, bu da geçti. As we love ourselves. Hayvanları korumalı ve kendimizi sevdiğimiz gibi onları da sevmeliyiz. Onları kendimizi sevdiğimiz gibi sevmeliyiz. Must geçmişte hangi karşılığı veriyor Türkçe'ye? Meli, malı. Protect, korumak, saklamak demek. Korumak zaten geçti. Şöyle bağlayalım. Animals, hayvanları, biz şahıs zamiri ve en çok kullanılan bağlaç diye söylemiştim. Sevmeliyiz onları. Onları dediğimiz ne? Animals, hayvanları sevmeliyiz. Aynı we love, seviyoruz, sevdiğimiz gibi kendimizi. We must protect animals and love them as we love ourselves. Hayvanları korumalı ve kendimizi sevdiğimiz gibi onları da sevmeliyiz. Animals need us. They need our care and kindness. Kindness da biraz önce geçti. Hayvanların bize ihtiyacı var. Onların ilgimize ve nezaketimize ihtiyaçları var. Care, bakım karşılığını da Türkçe'ye verir. Bakım. Kindness zaten biraz önce geçmişti. Ne demek? Nezaket. You are so kind. You are kind. Sen naziksin, nazik bir insansın. To need fiili ihtiyacı olmak demek. Şuraya yazalım. İhtiyacı olmak. Us, biz. Bize ihtiyaçları var. They need our care. Our bir mülkiyet sıfatı. Bizim bakımımıza, bizim onlara bakmamıza ya da bizim onların onlara ilgi göstermemize, bizim onlarla ilgilenmemize desek olur. Ve bağlacıyla bağladık. Animals need us. They need our care and kindness. Hayvanların bize ihtiyacı var. Onların ilgimize ve nezaketimize ihtiyaçları var. Hayvanlarla ilgili söylenen güzel sözleri çalışıyoruz. Best quotes about animals in English. Pek tabii daha çok hayvanlarla ilgili söylenmiş söz var. Ben en güzellerini seçtim size öğretmek için. Bir tane daha çalışalım, sonra videomuzu kapatırız. We must remember that. Hatırlamalıyız ki gibi oluyor Türkçesi ama unutmamalıyız ki diye tercüme etmek daha doğru. Our actions towards animals. Hayvanlara karşı olan davranışlarımız, hareketlerimiz reflect, yansıtır. Our humanity. Bizim insanlığımızı yansıtır. It's our responsibility. Bizim görevimizdir, sorumluluğumuzdur. To be compassionate and kind. Merhametli olmak ve şefkatli olmak. Hayvanlara yönelik davranışlarımız insanlığımızı, davranışlarımızın insanlığımızı yansıttığını unutmamalıyız. Merhametli ve şefkatli olmak bizim sorumluluğumuzdur. We must, meli malı var şurada bakın.
We must remember. Unutmamalıyız ki, hatırlamalıyız ki our actions, bizim hareketlerimiz, yaptıklarımız e karşı, hayvanlara karşı. Reflect fiili var. Yansıtır. Our humanity. Bizim insanlığımızı yansıtır. Böldük. It's our responsibility. Bizim sorumluluğumuzdur. To be olmak, compassionate and kind, merhametli ve şefkatli olmak. Şuraya çıkartalım. Merhametli demek bu. Sevecen de olur. Sevecen. Başka? Aslında şefkatli için de kullanabiliriz. Şefkatli şöyle yazılıyor. Şöyle bölelim. Kind'ı da yazalım hadi. Nazik karşılığını verir. Yumuşak, yardımsever karşılıklarını verir. Yardımsever. Bakın ben burada şefkatli yazdım. Bunu nazik diye yazsak da olurdu. Bir kere daha okuyalım. Sonra videomuzu kapatırız. We must remember that our actions towards animals reflect our humanity. It's our responsibility to be compassionate and kind. Hayvanlara yönelik davranışlarımız insanlığımızı, davranışlarımızın insanlığımızı yansıttığını unutmayalım. Unutmamalıyız. Merhametli ve şefkatli olmak bizim sorumluluğumuzdur. Ya da merhametli ve nazik olmak bizim sorumluluğumuzdur. Ve geldik videomuzun sonuna. The end of the video. İngilizce hayvanlar hakkında söylenen en güzel sözler. Best Quotes About Animals in English konusunu çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Daha önce farklı konularda güzel sözleri çalışmıştık. Bundan sonra da farklı başlıklarda çalışmaya devam edeceğiz. Bakın hep bildirimlerinizi açın diye söylüyorum. Çok önemli. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. Kanalımızda pek çok Fransızca, İngilizce konularını anlattığım video var. Çalıştığımız videolar var. Bir konuyu çalışmak istediğinizde kanal içinde aratarak bakabilirsiniz. Bulamazsanız bana sorabilirsiniz bir videoya yorum yazarak. Daha önce çalıştıysak ben linkini size gösteririm, gönderirim. Daha önce çalışmadıysak da listeme eklerim. Sırası gelince anlatırım. En başta söylemiştim. Abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone, öğrenci takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
İzlediğiniz, çalıştığınız, beğendiğiniz videoların linklerini arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışsınlar, onlar da faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.